Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde mantıksal operatörleri göreceğiz. Ee, bu dersimizde göreceğimiz bu operatörler için bir tablomuzu hazırladım ben size. Ee, altı tane operatörümüz var. Ee, bunlardan e, ilki sol veya sağın <laughs> kontrol ediyor. Burada kilit cümle, kilit cümle veya. Ee, neyse bunları size anlatacağım ama e, bir indeksle kontrol P H P oluşturayım. O zaman daha iyi anlatabileceğim. Kontrol P H P lazım bize. Bir tane de index P H P lazım. Şimdi bunları da <clears throat> açalım. Şimdi index P H P'mize design kısmındayız. Bir tane form ekledik. Buraya bir meyve girin yazalım. Ve bir text box, e, koyalım. Şuraya bir C T R L C ile kopyaladım. Aynısını bir daha yazdım. Submit butonumu da koydum. Evet, formum hazır. Şimdi, e, kod kısmına geçelim. İsimler T bir T iki kalsın. Ekranda gözükecek değer gönder olsun. Bu gereksiz kısmı siliyoruz. Göndereceğimiz yerde action kısmından kontrol nokta P H P'miz olacak. Post metoduyla yolluyoruz. <clears throat> Şimdi şu şekilde size anlatayım. Şimdi x ne olacak bizim? Birinci, e, text box'a girilen değerimiz, y de ikinci text box'a girilen değerimiz. Şimdi birinci text box'a girilen değerimiz, e, diyelim ki elma ve ikincisine girilen armut. Şimdi bu işlemci sağ, sağ veya sola bakacak. Sağ veya soldan biri elma ise doğru sonucunu verecek. Çünkü biri elma, biri armuttu. Şimdi sola girilen elma, sağdaki armut. Şimdi onu aklımızdan çıkarmayalım. Orada aynı işlemi yapıyor. Ee, sağ veya soldan girilen bir, yani X ve Y'den biri elma. O yüzden sonuç doğru. Sağ ve sol elma ise, yani şimdi X ve Y'de girilen değerlerimiz biri elma, biri armuttu. E şimdi ikisinin de elma olma koşuluna bakıyor. O zaman sonuç yanlış oluyor. And de aynı işlemi görüyor. X O R şartlı oluyor. Yani sola girilen, e, elma olacak, sağa girilen armut ise doğru. Eğer ikisi de elma ise, ikisi de armutsa yanlış sonucunu verecek. Değilse de, e, adı üstünde mesela X neydi? Elma. Elma değilse yanlış. Yani X'e girilen, birinci text box'a girilen değer elma ise, e, doğru oluyordu. Ama başına bu işareti getirince değilse, elma değilse yanlış sonucunu verecek. Yani elma yerine armut girersek text box'a mesela yanlış olacak. Şimdi bunları örneklerle göreceğiz. Daha iyi anlayacaksınız. P H P taglarımızı açalım.
Biraz mantıksal operatörler e, kafa karıştırıcı gelebilir. Aslında basitler. Şimdi iki text box'tan da değerleri çekelim. E, değişkenlerimiz x ve y idi. E, post metoduyla yollamıştık. Post metoduyla çekeceğiz. Bunu artık öğrendik iyice. Birinci text box'ın ismi T bir. Değiştirmemiştik. Orijinaliyle aynı. Ee, ikinci değişkenimizi de y yapalım. Bunu da post metoduyla yollamıştık. İkinci text box'ın ismi de T iki. Şimdi çektik. If kontrolümüzü yapacağız. Bu da süslü parantez olacak. Evet, şimdi bu ilk if içine koşulumuzu yazmamız lazım. Mesela kullanım şeklimiz bu demişiz. Bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. E, ne oluyor? E, X veya Y. Ama ne yani? Bunlara girilen değerler ne? Onları da işte bu şekilde belirteceğiz. If'in içine ekstra parantezler açacağız, kapayacağız. Ve x eşittir diyeceğiz ki elma ise. Buna da aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Y eşittir elma ise e, eşittir demeyeceğiz. Tabii ki mantıksal, e, aritmetiksel işlemler, işleçlerde eşittir demek eşitse kontrolünü yapmak çift eşittirle meydana geliyordu. Geçen dersimizde görmüştük. Bu şekilde e, belirteceğiz. İlk girilen değer x elma veya ikincisinden girilen elma. İkisinden biri girilen değer elma ise yapacağı karşılaştırma bu. Echo eşittir, eşittir demiyoruz pardon. Echo girilen meyvelerden ee, nasıl diyelim, en az biri elma. Else diyelim. Süslü parantezlerimizi açalım. Girilen meyvelerden fazla kopyalamışız burayı. Hmm. Bir fazla klavye tuşlarını hızlı bastım. Yanlış şeyler yapıştırdık. Girilen meyvelerden en az bir elma. Girilen meyvelerden Girilen meyveler, meyve diyelim. Elma değil. Şimdi meyve yazalım şuraya. C T R L S ile kaydedelim. Şimdi bundan sonrasını hemen hızlı hızlı anlatacağım. Localhost'tan P H P derslerini çağırdık. Localhost'tan P H P derslerini çağırdık. Bir meyve girin diyor. Mesela elma girdik. İkincisini de elma girdik. Gönder dediğimiz zaman girilen meyvelerden en az biri elma. Çünkü, e, bu mantıksal operatör sağ veya soldan birinin elma olmasına bakıyor. Bu onun için yeterli. Şimdi geri gelelim. Eğer bir tanesi armut olsa da olacak bu. Ama ikisi de armut olursa girilen meyveler elma değil şeklinde karşımıza uyarıyı verecek. Şimdi orada aynı görevi yapıyor. Sadece kullanım şekli bu iki çizgi yerine or yazmak şeklinde oluyor. C T R L S ile kaydedelim. Gönder dediğimizde yenile diyelim. Mesela elma yolladık. Elma yolladık. En az biri elma. İkisini de armut yollarsak e, girilen meyveler elma değil şeklinde uyarı karşımıza geldi. Şimdi diğer bir, e, mantıksal operatörümüze bakalım. İki tane and işareti veya gemici düğümü de deniliyor bunlara. Şimdi onu da geldik buraya yapıştırdık. Bunun, e, anlamı neydi? Sağ ve sol. Yani şimdi sa-, X'e birinci text box'a elma, ikincisine de elma diye belirttik. Şimdi ikisinin de elma olması lazım. Girilen meyvelerin girilen meyveler elma olması lazım burada. Yani eğer ikisi de elma girilecekse, çünkü bu koşul V koşulu, yani sağ ve solunda aynı olması gerekiyor. Yani şurada belirttiğimiz koşul sağlaması lazım. İkisi de elma ise girilen meyveler ee, elma, girilen meyveler elma, girilen meyveler elma değil. C T R L S ile kaydettik. Şimdi gönder dedik, yerine dedik mesela elma, elma. Girilen meyveler elma. İkisinin de aynı olması koşulu vardı bunda. Birini farklı yaptık mı girilen meyveler elma değil. Yani bu mantıksal operatör iki sağ ve sol koşulun ikisinin de aynı olmasını istiyor. Yani birinci text box ve ikinci text box buradaki örneğimizde. And de aynı işlemi gerçekleştiriyor. Onun da kullanım şekli sadece bu iki tane, e, and işaretinin yerine yazıyla bir and yazmak aynı işlemi gerçekleştiriyor. Gönder dediğimizde gördüğünüz gibi girilen meyveler elma değil. <clears throat> Elmayı seçtiğimizde girilen meyveler elma. Şimdi diğer operatörümüze bakalım. X O R operatörü şartlı sol veya sağ elma ise. Peki bu ne demek? Şimdi buraya X O R yazdık. C T R L S. Yenileyelim. Gönder diyelim. Girilen, ha, bir dakika.
Şimdi bunun açıklamasını e, şu şekilde yapmamız lazım. <clears throat> Ne diyor bize? Şartlı sol veya sağ elma ise, sol veya sağ, ikisinden biri elma olacak, biri elma olmayacak. Girilen meyveler elma, girilen meyveler elma değil. Mesela bunun anlamı şu. Buraya armut koyacağız. Girilen meyveler elma. Yani e, doğru döndürdü bize. Yani ne demiştim size bunu söylerken başta? Bir tanesi elma olacak, bir tanesi elma olmayacak. Şartı bu. <clears throat> Değişik bir e, şartı var. Girilen meyveler e, ne diyelim bunda mesela? Doğru diyelim. Çünkü bunun belirtme şekli girilen meyveler yanlış diyelim. Neden böyle diyoruz? Çünkü bunu şu anda mantıksal olarak karşılaştırıyoruz. Mantıksal olarak karşılaştırıyoruz ve bu işlecin e, bakma şekli soldaki elma, sağdaki elma. Bunlardan biri elma olacak, biri olmayacak. Yani X O R. Şimdi geri dönelim. Elma armut gönderdik. Girilen meyveler doğru. Ee, elma elma gönderince girilen meyveler yanlış diyor. Çünkü birinin farklı olmasını istiyor. Bunu armut yollayalım. Girilen meyveler doğru. Yani farklı olacaklar. Sağdaki ve soldaki, yani birinci text box ve ikinci text box farklı olacak. Buradaki girilen değerler, şuradan girilen değerler farklı olacak ve e, bunlardan bir tanesi elma olacak. Çünkü X ve Y gördüğünüz gibi elma belirttik. Bunu, bu operatörün çalışma şekli de bu. <clears throat> Şimdi son operatörümüz değilse operatörü. Bunun da kullanım şekli şu şekilde arkadaşlar. Şuraya kadar siliyorum. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Buraya bir ünlem işareti koyuyoruz. Mesela burada meyveli değil de değişik bir örnek vereceğim. Girilen değer boş değil. Kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şimdi eğer boş bir değer girildiyse girilen değer boş, girilen değer boş değilse, yani bir text box'a, birinci text box'a bir şeyler yazdıysak girilen değer boş değil şeklinde bir açıklama gelecek. Mesela armut yazıyoruz birinci text box'a. Gönder dediğimiz zaman bir satır altıda yazım hatası verdi. Ona bakalım. <clears throat> Evet, şurada bir parantezi silmeyi unutmuşuz. Geçen örnekten kalan. Geri gelelim. Yolla diyelim. Girilen değer boş değil şeklinde uyarı verdi. Birinci text box'a boş gönderirsek girilen değer de boş şeklinde bir uyarı veriyor. Ee, yani bu şekilde mantıksal operatörleri kullanabiliriz arkadaşlar. altı tane mantıksal operatörümüz var.
E, sağ veya solu karşılaştıran iki tane, ikisinin de aynı olmasını isteyen iki tane operatörümüz var. Şartlı olarak birinin, sadece birinin istenilen değeri taşımasını isteyen bir operatörümüz var. X O R bir de değilse şeklinde mantıksal operatörümüz var. Evet, bu dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.